Müthiş bir güzelliğe bakıyorum şu anda. Evet, IPSC sporcularının gözdesi bir model var elimde. LP-101. Özellikle sportif atıcılık ile ilgilenen atıcılar için geliştirilmiş LP serimiz IPSC gibi atıcılık sporunda sizi başarıya taşıyacak kusursuz bir modeldir. Çünkü bunun için birçok sebebi var. Hadi bu sebeplere hepsine yakından bakalım. Tüfeğimiz size 5+1 şeklinde gelmektedir. Fakat şöyle göstermek istiyorum bunu. Bu şarjör borusunu uzatma aparatımız arkadaşlar. Bunu taktığımız zaman tüfeğimiz 9+1 oluyor. Bunun nasıl değiştirileceğini, takılacağını şimdi birazdan size göstereceğim. Burada ekstra bir kelepçemiz var. Dolayısıyla bu uzatmayı taktığımız zaman stabil bir şekilde olması için namluyla şarjör borusunu birbirine bağlıyoruz. Burada kutu içeriğinden uzun da bir yayımız çıkıyor. Bu yayı da nasıl takacağımızı göstereceğim elbette. Ve mobil şok setimiz var arkadaşlar. Dipçiğimiz polimerdir arkadaşlar. Bu da tüfeğimize hafiflik katıyor. İnanılmaz güzel bir ergonomiye sahip. El kundağı da polimerdir. El kundağının sağ tarafında hızlı fişek yükleyicimiz var arkadaşlar. Son bir atış imkanı sunmaktadır bu da bize. Şimdi el kundağının polimer olması, dipçiğin polimer olması tüfeği genel anlamda hafifletiyor. Dolayısıyla sporcuya kolaylık sunuyor. Tüfeğimizin namlusu 61 santim mobil şokludur arkadaşlar. Üzerinde yüksek şeritli bir bant görüyoruz. Bu sportif atışlar için geliştirilmiş bir banttır. Gez ve arpacık sistemi bu bantın üzerindedir. Gez gördüğünüz gibi bayağı bir önde. Bunun nedenini de açıklayacağım sizlere. Gez yeşil fosforlu, arpacık ise kırmızı fosforlu. Bu da bize keskin bir görüş imkanı sağlamaktadır. Burada ayar çarkımız var. Bunu göstermek istiyorum sizlere. Bunu çevirdiğimiz zaman arpacık aşağı ya da yukarıya doğru hareket etmektedir. Bu da atış yapacağımız mesafeye göre bize ayar imkanı sağlamaktadır arkadaşlar. Şimdi normalde yarı otomatik modellerin kasasından böyle hizalayarak nişan alırız ve arpacığa odaklanırız. Burada bu yüksek şeritli bantın üzerindeki gez ve arpacık sistemine direkt odaklanarak atışlarımızı gerçekleştiriyoruz. İşte bu modeli sportif kılan özelliklerden bir tanesi de bu. Namlumuz 4140 dolu çelikten delme bir namludur. Bu da üst düzey bir malzemedir. Kasaya geldiğimizde 7000 serisi alüminyumdan imal edilmiştir kasamız. Burada mekanizmanın üzerinde kurma kolunu görüyorsunuz. Kurma kolu büyük tercih edilmiş arkadaşlar.
Çünkü kolay bir kontrol sağlıyor bizlere. Mekanizma düşürme mandalımız da aynı şekilde büyük ve emniyet sistemimizdeki düğme de aynı şekilde büyük. Bu da sporcuya kolay bir kontrol imkanı sunmaktadır. Kasanın altına geldiğimizde burada fişek yüklediğimiz bölümü görüyoruz arkadaşlar. Buradaki eğim bize double fişek yükleme imkanı sağlamaktadır. Bu özellikle IPSC sporunda sporcular için çok önemli bir detaydır. Çünkü şarjör borumuzdaki kapasite bittikten sonra hızlı bir şekilde double fişekler yükleyebiliriz. Bu da sporcuya hız katar. İşte bu tüfeğin özelliklerinden bir tanesi de bu rampa arkadaşlar. Şimdi tüfeğimize bu şarjör borusu uzatmasını, montajını göstereceğim size. Şu anda 5+1 dediğim gibi ama 9+1'e çevireceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar, bu kısmı açtığımızda burada takozumuz çıkacak. Biliyorsunuz yasal olarak 2 tane yükleme yapabiliyoruz. Bir tane de atım yatağına toplamda 3 tane yükleme yapabiliyoruz. Şimdi şöyle göstereyim. Şarjör borusunun uç kısmındaki bu kapağı çıkartmamız gerekiyor öncelikle. Bunun içerisinde tabii bir yay var. Dolayısıyla burada sekman pensesiyle bu işlemi yapmamız gerekiyor. Burada iki tane noktamız var. Sekman pensesiyle bunları sıkıştırıp bu parçayı çıkartacağız. Ama bunu dikkatli bir şekilde yapmalıyız. Çünkü içerisinde yay sistemi var. Yayın fırlamasını istemeyiz. Evet, sekman pensesiyle söktüğümüz parçayı şimdi çıkartıyoruz. Yay görmüş olduğunuz gibi ben tuttum çünkü fırlamasına izin vermedim. Dolayısıyla bu yayı çıkartıyorum. Bu yay 5+1'e göre tasarlanmış. Fakat biz ne kullanacağız arkadaşlar? Evet, buradaki ikinci yayı kullanacağız. Bu da gayet uzun bir yay. Bu da 9+1 için tasarlanmış bir yay. Uzun olan şarjör yayımızı şarjör borusuna yerleştiriyorum ve içine doğru katlamaya başlıyorum. Burada işlem biraz zorlaşacak sonrasında ama buradan parmağımla destek veriyorum fırlamaması için ve içine sıkıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, bu biraz zor bir işlem. Şimdi diğer parçayı da, şarjör borusunun uzatmasını da buradan, ondan da destek alarak şöyle aradan parmağımı çekiyorum. Sonrasında buradan şöyle şimdi yaklaştırayım. Çünkü belli bir kısmı oturdu artık. Buradan sıkıştırma işlemini yapıyorum. Uzun olan yayımızı taktım.
Ve yeteri kadar sıktım arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi uzatma şarjör borumuzun montajını gerçekleştirdim. Artık modelimiz 9+1 oldu. Şimdi kutumuzun içerisinden çıkan kelepçeyi de montajını göstereceğim arkadaşlar. Bu da önemli. Çünkü burada şarjör borusu uzadığı için bir namluyla arasında esneme oluyor görmüş olduğunuz gibi. Bu esnemeyi ortadan kaldıracaktır. Evet, alttaki parçayı şu kısma denk getiriyorum. Sonra montaj işlemini gerçekleştiriyorum. Yeteri kadar sıktığım zaman görmüş olduğunuz gibi namluyla şarjör borusunu birbirine tutturduk arkadaşlar. Dolayısıyla bu esneme de ortadan kalkmış oldu. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok fonksiyonel ve işlevsel bir model arkadaşlar. Derya Arms olarak biliyorsunuz MK12 IPSC modelimiz var. LP modelimiz var. Yani Derya Arms bu işi sportif olarak yapanların da her zaman için yanında. Şimdi şöyle bir soru alıyorum ben sosyal medyada. LP modelimiz üzerinden bu modelle av yapabilir miyiz? Evet arkadaşlar, mantıken baktığımız zaman zaten yarı otomatik bir model. Dolayısıyla LP modelimizde avcılık yapabilirsiniz. Çünkü 61 santim yeterli bir namlu uzunluğu, mobil çoklu olması. Sadece burada biliyorsunuz yüksek şeritli bir bantımız var. Dolayısıyla av modellerinde biliyorsunuz kasa üzerinden arpacık baz alınarak nişan alınır. Bunda kasayı baz almıyoruz. Sadece yüksek şeritli bant üzerindeki gez ve arpacık sistemini kullanıyoruz. Evet, bu da herkes tarafından kullanılabilir bir sistem arkadaşlar. Dolayısıyla LP modelimizi avcılıkta da kullanabilirsiniz. Öncelikle herkese güvenli, sonra bol keyifli atışlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.